Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beyşehir'deyiz. Göl Festivali var. İnşallah gördüğünüz gibi her taraf kalabalık. Bugün burada konser de olacakmış ama biz e, konserden daha çok şöyle Beyşehir'in güzelliklerini göstermeye geldik sizlere. Bakalım bizi hangi güzellikler bekliyor. Gezimize başlayalım. Karşı taraf konser alanı değerli izleyicilerimiz. Şöyle festival alanı, çocuklara oyuncaklar, şöyle ışıklı balonlar.
Meyveli macun, meyveli
Evet dayım, ne yapıyorsun burada?
Macun satıyorum abi, yedi yüz yıllık yiyecek bu. Osmanlı macunu abi, meyveli macun abi. En doğal macun bu abi. Kuvvet verir, enerji verir.
Evet, festival alanı heyecanlı ve renkli.
Heyecanlı geçiyor festivaller. Amca hayırlı işler.
Sağ ol amcam, sana da.
Evet, şöyle midye. Evet, şöyle nostaljik ürünler var burada değerli izleyicilerimiz. Şöyle plağımız da burada. Festival alanı tıslımez dolu.
Gel arka yoldan gidelim ben. Süt mısır buyurun.
Evet, sen kazanda kaynatıyorsun öyle mi?
Aynen abi.
Burada da ahşap ürünleri var değerli izleyicilerimiz.
Hacı abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Video mu çekiyorsun bizi?
Evet abi, nasıl satışlar, iyi mi?
Abi çok şükür ya. İdare ediyoruz.
Nereden geldiniz?
Abi biz Çorum'dan geldik abi.
Çorum'dan geldiniz.
Çorum'dan geldik.
Festivale, Beyşehir Göl Festivali'ne
Beyşehir Göl Festivali on yedincisi düzenlenen Göl Festivali'ne geldik.
e, özellikle onun için mi geldiniz?
Abi şu arkadaşla birlikte geldik. Benim patron bu arkadaş. Çek abi.
Evet abi. Kendiniz üretiyorsunuz.
Abi kendimiz üretiyoruz. Reklamı da yap aşık.
Eyvallah, eyvallah.
Hangi?
Evet değerli izleyicilerimiz, kazanda mısır.
Beyşehir'de süt mısır kal yemeyen kalmasın arkadaşlar. Süt mısır ve dondurmadan Konya yapıyor arkadaşlar. Buyurun. Buyurun arkadaşlar, buradan yemeyen kalmasın. Buyurun. Bir anda da buradan yedi.
Evet, bu yöresel ürünler nerenin kardeşim?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş.
Dayım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
Pazar olsun. Festivali şenlendirdiniz.
Evet abi.
Maraş'tan mı geldiniz?
Evet abi, Kahramanmaraşlıyız.
Eyvallah. Maraş'ın ürünlerini burada sergiliyorsunuz.
Evet.
Neler var şöyle bir say bakalım.
Abi nanemiz var. Karabiberimiz, kimyonumuz, salçamız, nar ekşimiz, cevizli sucuğumuz var. Baharat çeşitlerden pul biber, toz biberimiz var.
Evet. Şimdi bunlar orijinal değil mi hepsi?
Evet abi.
Evet değerli izleyicilerimiz, Maraş'tan Beyşehir Göl Festivali'ne doğal baharat ürünleri gelmiş. Şöyle görüp güzel gözüküyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Göl Festivali'nde şu an gözlemeye geldik. Ablam burada gözleme yapıyor. Kolay gelsin abla.
Sağ ol abicim.
Ne yapıyorsun?
Çok şükür çalışıyor.
Milletin karnını mı doyuruyorsun?
Evet.
İyi. Elindeki börek neli?
Peynirli, patatesli, peynirli, soğanlı, etli her şey olabilir.
Peynirli börek. Her şeyi yapıyorsun ha. Seridin de güzelmiş maşallah.
Hele yazılı da kırmızı getirmiş.
Evet.
Orada da pişiriyorsun. Abla da burada pişiriyor.
Yazılı yazılı.
Evet.
Ya domates o benim.
Şöyle yapılmış halleri de burada. İşleriniz kolay gelsin bakalım.
Sağ ol abicim. Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol. Evet. Evet. Hakiki Maraş dondurması. Abim maşallah.
Evet, hoş geldin. Buyurun. Firmamız arpa diyor. Firma arpa diyor.
Oho.
Evet. Şu anda yani uluslararası dahi gönderiyoruz.
Oo.
Evet, Maraş'a
Geldi bak hele bak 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 bak. Buyurun hoş geldiniz. Alırım. Hoş geldiniz, buyurun.
Evet değerli izleyicilerimiz, festival alanında taze fındık da gelmiş.
Taze fındık.
Evet değerli izleyicilerimiz, burada da mısırcımız var. Şöyle közde mısır.
Ha, canlı mı görüşüyorsun abi?
Yok abi, canlı değil. YouTube'da yayınlayacağım.
YouTube'da mı? Tamam.
Evet.
İzleyen buyursun gelsin.
Evet.
Beyşehir Festivali'ne bekliyorum.
Evet, festival alanında ustam kolay gelsin. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Maşallah sen e, festivalin en büyük dönerini çevirmişsin.
Evet, doğru.
Ne döneri bu ustam?
Erzurum cağ kebabı.
Cağ kebabı.
Evet.
Oo, müthiş. Değerli izleyicilerimiz, Erzurum'un ününü burada da duydunuz.
Şöyle arkaya doğru buyurun, izlesinler arkadaşlar. Bir dakika, üç tek.
Evet değerli izleyicilerimiz, muhteşem bir manzara. Festivale yakışır bir manzara. Evet, burada içli köfteler, lahmacunlar, sarmalar.
Abla içeri geç. İçeride. Sen de
Ustam kolay gelsin. Maşallah yetiştiremiyorsun.
Aynen. Dürüm ne kadar?
Evet değerli izleyicilerimiz, burası da kuzu kokoreç ustamız. Ustamız kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne kokoreci bu?
Abi bu karışık.
Evet değerli izleyicilerimiz, burada da sebzeli tavuk.
Bunların cinsi ne kaptan?
Hop. Hop hop.
Anne bu gerçek değil ya.
Değerli izleyicilerimiz, şöyle Eşrefoğlu Camisi'nin yanına geldik. Akşam muhteşem bir ışıklandırması var şöyle gördüğünüz gibi.
Abi çok güzel, sen mi çektin?
Evet, sen daha yeni mi görüyorsun camiyi?
Evet, ben bu daha camiyi yeni görüyorum.
Bu caminin ismi neymiş biliyor musun?
Ne?
Neymiş? Eşrefoğlu Camisi.
Eşrefoğlu Camisi.
Evet, her tarafı ahşap böyle gördüğün gibi.
Evet, ben bunu...
Sen niye geldin bugün Beyşehir'e?
Ya babaya bulamadım.
He.
Şimdi de buraya geldim.
Festival olanca hızıyla devam ediyor karşı tarafta. Şöyle ışıkların olduğu yerde değerli izleyicilerimiz, Beyşehir Göl Festivali.
Baba biraz daha.